Merhaba arkadaşlar. Yine muhteşem bir coğrafyadayız, muhteşem bir yerdeyiz. Alanya Çamlıca Köyü. Alanya Çamlıca Şelalesi'nin önündeyiz arkadaşlar. Çok e, zorlu bir patikadan buraya indik. E, ama karşılaştığımız manzara gerçekten muhteşem. Tabi buraya inmeden de yukarıdan da seyredilebiliyor ama tabii aşağı inmek bir başka güzel. Şimdi sizleri şelaleyle baş başa bırakıyorum ve de devamında buraya nasıl indik e, çıkarken çekeceğim arkadaşlar. İnerken çekemediğim için çıkarken çekeceğim. E, hepinize şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar, arkadaşlar şelale bahar aylarında, kış aylarında akıyor. Yaz aylarında kuruyor. Onu söyleyeyim. Burası büyük şelale. Bunun aşağısında e, yaklaşık bir beş yüz metre aşağıda bir de küçük şelale var. O daha dar bir vadiden akıyor. Bu daha geniş bir bölgeden akıyor gördüğünüz gibi. Ee, burası Alanya'nın Çamlıca Köyü. Çamlıca Köyü'nün dere mevkii arkadaşlar. Ee, açıklama kısmına konumunu da bırakacağım ama bulması biraz zor. Ve de e, yürümeniz gerekiyor burayı bulmak için biraz. Yani macera perest değilseniz, e, yürüyemiyorsanız denememenizi tavsiye ederim. Videolardan idare edin. Ama ben macera perestim arkadaş, ben iyi yürürüm, her türlü zorluğa e, varım derseniz de o zaman buraya gelebilirsiniz. Konumunu da e, açıklama kısmına bırakacağım. Biz Yusuf abimle Mehmet Bey'le geldik, aşağıya indik. Nasıl Yusuf abi, Mehmet abi?
Harika.
Sana teşekkür ediyorum.
Ee, gerçekten bu coğrafyanın içinde bu kadar e, muhteşem dağların arasında e, muhteşem bir yer.
Bizi böyle güzel bir yere getirdin.
E, inanın çok güzel arkadaşlar.
Yüzülebiliyor abi.
Yaşamak gerekiyor.
Bizi buraya getirdiğin için sana sonsuz teşekkür ediyorum.
Gelmek gerekiyor. Lütfen gelin.
Evet.
Müteşekkiriz.
İmkanlarınız varsa lütfen gelin.
Hayır, şöyle diyorum. Burayı görmeden mümkünse ölmeyin.
Aynen. Gerçekten arkadaşlar harika bir yer. Ee, suyun içine de girilebiliyor. Tabii yaz aylarında su dedim ya, su kalmıyor ama çok az akıyor yine. Bu havuzlar, şu havuzlar. Yukarıda da var bir tane havuz. Altına girip oturup e, yıkanabilirsiniz arkadaşlar. Duş alabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir şelale. Böyle vadide şöyle göstereyim arkadaşlar nasıl bir vadinin içindeyiz.
Muhteşem bir vadinin içinde. Şimdi bu şelalenin devamında da devamında da aşağıda küçük şelale daha var. Ona ulaşım buna e, nazaran daha kolay. E, girebilirsek bir de o şelaleye gireceğiz birazdan. Devamını ekleyeceğim arkadaşlar.
Ana!
Ne oldu?
Yemin ederim Osman abimin işareti bu.
<laughs>
Yes.
Evet sevgili arkadaşlar. Buradan mı? Ha. Böyle çalılı malılı bir yerden geçiyoruz kayaların üzerinden. Şöyle. Böyle bir patikadan buraya indik. Ben size şu an çıkışını çekiyorum. Oldukça dik bir patika. Onu söyleyeyim. Ama temiz sayılır. Ayaklarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz kaygan olabilir. Tabii şu an yaş. Mehmet Bey şöyle gösterirsem nasıl çıkıyor görebiliyorsunuz. Dik bir patikadan buraya çıkılıyor. İniliyor veya çıkılıyor. Yani artık şelaleye inerseniz tekrar bu yokuşu çıkmanız gerekiyor. Ama yukarıdan da seyredebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. İlla aşağıya inmenize gerek yok. Tabi yukarıdan seyredilen noktaya gelirken de bir iki küçük nokta var. Orada da dikkatli bir şekilde geçtiğiniz zaman rahat bir şekilde gelebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yaklaşık bir elli altmış metre dik yokuştan çıkıyoruz. Evet, Mehmet Bey çıkıyor. Şelaleyi de görüyorsunuz. Arka planda biraz dik bir patikaydı arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu noktada şelaleyi rahat rahat görebilirsiniz. İlla altına kadar inmek zorunda değilsiniz. Şöyle buraya kadar rahat sayılır. Çok bir zorluğu yok arkadaşlar. Abi de geliyor arkadan. Şöyle devamında size göstereyim.
Bu noktadan da seyredilebiliyor arkadaşlar. Zaten aşağıya inmek, yani yukarıdan fotoğrafı çekebiliyorsunuz rahat rahat. Aşağıya inmenize çok gerek yok. Ama illa ben alttan da görmek istiyorum, alttan da video çekmek istiyorum derseniz aşağıya da inebilirsiniz. Burada bir tane su borusu var. Şimdi bahçelere kadar geliyorsunuz toprak yoldan. Sonra biraz bahçeden geçiyorsunuz, tarladan. Ondan sonra bu boruyu takip ederekten direkt patikaya, dar bir patika ama çok zorlu bir patika değil, öyle söyleyeyim. Ee, buraya ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Az ileriden size aşağıdaki şelalenin de e, videosunu yukarıdan göstereceğim. E, yanına gidebilirsek devamına ekleyeceğim. Ama gidemezsek de yukarıdan nasıl bir şelale, şelale olduğunu görebileceksiniz arkadaşlar. İşte buradan tarlaya bağlanıyoruz. Bahçeye bağlanıyoruz, öyle söyleyeyim. Şurada birazcık az bir şey dikkat etmek gerekiyor. Biraz dik çıkıyoruz. Tarlanın sonunda şöyle biraz çıkmamız gerekiyor. Burada biraz dikkatli olmamız gerekir. Burası biraz dik. Geri kalan kısım zaten şu yola indiğiniz zaman geri kalan kısım da kolay oluyor artık. Şöyle yavaşça kaymadan çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani burada pek bir belirgin bir patika yok maalesef.
Burada yan mı yürüyeceğiz? Yan mı?
Evet. Sol tarafa bak bakalım Yusuf abi, oradan patika iniyor mu buraya? Soldan.
Buradan mı?
Şuradan iniş var mı? İniş. Aslında buradan da çıkılabiliyor ya.
Ben gelebilirim. Ne sorun?
Geliniyor, geliniyor. Yani çok şey değil. Birazcık patikamsı çıkarken rahat çıkılabiliyor yani.
Gelinmeden de ben gelirim. Ben e, bu dağlarda bir numarayım.
Evet.
Sen benden
Oradan da rahatça, yani buradan çıkarken rahat çıkılabilir yani. O kadar şey değil, tarladaki gibi değil yani. Ama bundan sonrası rahat. Karşıda mahallenin evlerini görüyorsunuz. Burası da yol, dere mevki, Çamlıca köyünün dere mevki. Diğer şelale de hemen aşağıda şurada arkadaşlar. Birazdan göreceğiz.
Tabii bu bu burayı yapan arkadaş bu burayı tel örgüyle çevirmezse bu yol kullanılarak şelaleye rahatça gelinebilir.
Tabii tabii.
Ama
Çevirmesi de yanlış bir defa.
yani tel örgüyle olur da çevirirse ya işte bilemiyorsun.
Yola giden yollar şey kapatılır mı?
Kendi mülküyse çevirebiliyor. Öyle bir durum olursa da artık ondan mülk sahibini bulup izin alıp ancak öyle geçilebilir diye düşünüyorum. Çünkü ileride yukarıdaki bazı yerler tel örgüyle kapatılmış. Evet arkadaşlar, şimdi az ileriden e, diğer şelaleyi göstereceğim. Yukarıdan göstereceğim önce. Gidebilirsek de devamını ekleyeceğim videonun arkadaşlar. Sonuna kadar seyretmenizi tavsiye ederim. Sevgili arkadaşlar, diğer şelale de hemen size şöyle göstereyim. Biraz da yakınlaşayım. İşte burada arkadaşlar. Diğer şelale de tam burada. Diğer, e, az önceki göstermiş olduğumuz şelalenin biraz aşağısında. Oradan şelaleden gidilmez arkadaşlar. E, ama hemen aşağıda Çamlıca yolu var. Çamlıca köyü yolu var. Şurada Çamlıca köyü yolun tam dere mevkiinde, dereyi gördüğünüz noktada arabanızı bırakıp yaklaşık bir elli yüz metre yukarı doğru giderseniz derenin kenarından bu şelaleye ulaşıyorsunuz. Şu an gittiğimiz e, şelale neredeydi arkadaşlar? O gittiğimiz şelale buradaydı. Buradaydı. Şöyle genişletirsem biraz şöyle gösterebilirim. Buradaydı. Diğeri de burada görüyorsunuz. Yaklaşık bir kırk elli metre aşağısında şöyle geldik şu anda. Ee, şuraya kadar tarlanın içinden e, sahipli gördüğümüz kadarıyla tarlanın içinden böyle bir yoldan gidiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir yoldan. Ama oradan itibaren de boruyu takip ederekten patikayla şelalenin o yukarıya ulaşabiliyorsunuz. Ee, orayı gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Fotoğraflayabiliyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Burada evler var. Evlerin oraya kadar Çamlıca köyünün köyün içinden yol geliyor. Toprak yol. Ee, altı yüksek arabanız varsa veya şu an biraz yağmurdan hasar görmüş yol ama yine de normal arabalar da gelebiliyor. Bu evin buraya kadar inebilirsiniz. Biz biraz daha ileriye bıraktık arabamızı. Yürüyelim diye. Buraya da bırakabilir, izin alıp buraya bırakabilirsiniz veya şu bizim koyduğumuz gibi yolun kenarına koyaraktan yaklaşık bir, bir kilometre yürüyüp şelaleye ulaşabilirsiniz. Veya köyün içine bırakıp toprak yoldan yine takip ederekten bizim gibi yürüyüş yaparaktan yaklaşık iki kilometre şelaleye kadar ulaşıp iki kilometrede yürüyerek tekrar geri dönebilirsiniz arkadaşlar.
Umarım faydalı olmuştur. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi konumunu açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Ee, oradan gelmek isteyen olursa Alanya'da buraya gelebilir. Yürüyebiliyorsanız arkadaşlar tavsiye ederim. Ayakkabınız güzel olsun. Yani en kötü ihtimal bir spor ayakkabısı olsun ama trekking ayakkabısını tavsiye ederim. Sorunuz olursa açıklama kısmına her zamanki gibi e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha doğrusu yorum kısmına yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki keşif videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Rota bulanda kalın.